Gençler, bugün de Call of Duty oynuyoruz. Arkadaşlar yeni yükledim oyunu ama biliyorum oyunu zaten. Önceden yüklemiştim. Bugün ee, çok oyunculu oynayacağım. Sonraki videolarda Battle Royale oynarız da. Şimdi bakalım ne oynasak. Şunu oynayalım ya. Aynen bunu oynayalım. Şimdi takımları buldu. Arkadaşlar Call of Duty mi Free Fire mı? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar altı like isterim. altı like e, sonraki videolarda abone artışımız olursa biraz daha bir like'lar isterim. Ana lan hangisini seçeyim? Bunu seçeyim. İnşallah güzel olur ya. Hadi bakayım, bol killi bir şey geçsin. Koş, adamları bul. He, adamlar orada. Dur. Oradan gelecekler. Şöyle bakayım. Arkadaşlar bu arada sizden de V S atabiliriz. Bilmiyorum. Yılan koşsana. Adam yok. Adamları hadi arkadaşlar basalım. Şöyle şuradan sağdan soldan üstten alttan çapraz. Adam lan ben mi aldım onu? Araba var lan. Çalışıyor mu? Hı. Aa. Adam gördüm de orada. Adam. Sesini duydum çünkü arkadan. Lan kendinize bir şey sanmayın. Adamların doğma yeri herhalde orası. Şunu yollayalım da. Tamam. Geldiler. Ya geldiler ya da onların doğma yeri orası. Arkadaşlar bana vuramıyorlar lan bunlar. Şuradan pusayım da şunu atayım. Arkamda adam var mı lan? Haydır lan ezikler. Lan nasıl öldüremedim onu ya. On, o, yeniyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Adamların oradaydı en son. Şuradan koş. Nerede lan lan bunlar? Lan. Hı? Ha, adam burada. Haydır lan sana. Sen mi ben öldürmüştüm hatırlamıyorum. Lan niye bu kadar hızlı? Silahlar var. Nerede bu adamlar ya? Şimdi bir saat bunları arayacağım. Aha adam. Dedim mi adam çıktı. Aha! Adamı görmemişim. Kendi adamım sandım.
Hadi bakayım. Bu sefer öleceğim. Ölmeyeceğim lan. Hadi bakayım. Kolaysa gelin öldürün beni. Sizi öldür öldüreceğim lan. Kendi tarafına bomba attı ya. Ya nasıl öldüm? Zor oldum ya. Hadi bakayım. Adam yok. Aa, o muydu lan? Adam gördüm sandım. Ateş silahı da yüzde doksan altıymış. Lan. Ha, bizim adam sandım. Ay diye sanmadım. Zaten değildi de. Adam öldürmüş zaten. Aa, ateş silahı geldi. Gelin buraya. Lan adamlar yok ya. Süresi bitecek şimdi. Neredesiniz ya? Noob'lar. Keşke şimdi almasaydım. Ya süresi bitiyor ya. Hadi. Neredesiniz ya? Ateş silahı almayınca mübarek. Her tane hepiniz. Süresi bitti ya. Süresi. Ya gelin lan, sizi öldüreceğim lan. Arkadaşlar bak şimdi, şimdi kaç kişi gelecek? Neredesiniz siz? Nerede oğlum ya bunlar? Bunların doğma yeri nereydi? Bak görmedim mi? Nerede lan bunlar? Öldüreceğim oğlum seni. Hepinizi öldüreceğim. Siz suçunuzdan alev silahım bitti lan. Nerede bunlar lan? Hayırdır lan sana? Siz benim arkadaşlarımı mı öldürüyorsunuz lan? İntikam böyle alınır. Bir mermine kalmış. Şunun şarjörünü değiştireyim. Çılgınlık açıldı. Koşun. Lan adam gördüm, dur adam gördüm. Lan yanımdan geçti bak gördüm. Seni öldürürüm ha. Sen de git. altmışta bitiyor lan. Şu, şu. Hayır. Nasıl ölürsün? Şunu alayım. Adam nerede? Bak. Bak. Tam şuraya. Aldım be. Nasıl aldım be? Arkadaşlar bir maç daha atıyorum. Ee, o da on dakika olur herhalde.
altı dakika oldu şimdilik. Nasıl çıkıyorduk ha şuradan? Şöyle ileri ödüllerimizi alalım. Atla. sekizinci kademeye geldik lan. Ya devam et, şunları sonra alırım ben. Ana tekrar oyna. Ya da çık çık. Hemen çık. Şimdi bir maça daha giriyoruz. Bunun şerefine bir like daha alırım. Çok söylüyorum ama. Lazım yani arkadaşlar. Bizim takımda Türk yok ya. Bu neymiş? Sağdan soldan, üstten alttan, çaprazlardan, say. Hmm. Şimdi gelin lan. Şimdi öldürürüm sizi. Orada kaç kilo aldığımı unuttum ya. Şeyden bakıyorduk da. Bakmak. Aha. Adam sandım. Hayır. Sen işte sağdan da gördüm. Nereden öldürdü lan o kadar? Seni gördüm. Çift. Aa! Kafasına vurdum da öldüremedim. Tam öldürüyordum da. Nerede onlar? Ben niye gör? Ha buymuş. Gördüm. Ha, küçücük canımla öldürdüm onu. Gel lan. Şöyle. Ulan. Şerefsiz. Nerede? Oha. Önümde patladı. Sonunda şey oldu. Şarjım da on beşmiş. Lan. Adam gördüm sanki, dur. Değilmiş. O adam da. Dur. Dur dur. Gir lan. Gel lan. Yiyorsa odadan çık. Çıkmış lan zaten. Hayırdır lan, sen bizim arkadaşları mı öldürüyorsun? Şimdi solda mı? Sağda mı? Sağı görmedim. Sağdaymış. Ya sağımda da vardı ya. Üç kişi birden. Şu ateş silahı bir dolsun var ya, hepsini öldüreceğim. Ya bu neyle vuruyor ya? Adam hileli ya. Bir mermide öldürüyor. Aklıma sürekli bir şey geliyor da. Tamam. Lan. Yeter lan, öldürmeyin artık yani. Yetti artık yani. Boğazıma kadar geldiniz ya.
Sinirlendim lan hepinize. Dur oğlum sana. Gel lan lan. Teke teke teker teker gelin siz var ya ben. Sen de şunu al, şunu al, şunu şunu şunu. Tamam. Azıcık canını aldım. Dur şurada canımı doldurayım. Köşelerden köşelerden gidiyoruz. Buradan onları şey yapacağız. Bak nasıl? Hızlı. Çabuk. Ateş silah. Dur. Heyecanından alamadım. Neredesiniz? Şimdi gel lan. Şimdi gelin. Hadi lan. Şimdi gel lan. Şimdi gel oğlum. Ölme. Helal. Onları sonra kullanacağım. Alttaki güçleri şu bitsin de. Nerede lan bunlar? Yanlış yere geldim ben. Şöyle çık yukarıya. Lan neredesiniz lan? Nerede? Seni. Sizi! Öldürdüm. Şunu da atayım. Şş. Do. Bu nereden gidiyor? Onun yanına gideceğim. Adam lan. Ya mermi bitti. Ne yapıyor bu adam? yirmi yedi on altı yeniyoruz. Za. Ben şu adamın yanından gideyim de beraber öldürelim. Tek başıma gittiğimde üç kişi birden dalıyor. Sen niye geriye geldin ya? Vallahi ben korkmuyorum lan, gelin artık. Yeter lan. Bıktım sizden. Lan ben neredeyim? O kadar hızlı çeviriyorum ki kafamı. Nereden ya? Adamı nasıl görmedim ben? Ha, oradalar. O sarı yerdeler. Şimdi. Ya. Ezik gel lan buraya. Adam ol lan böyle. Üstte adamlar var herhalde. Bak adamlar burada çok fazla oluyorlar. Bak, gördün mü? İçeride bir adam var mesela. İçeride değilmiş lan, bu dışarı çıkıyormuş. Ne oldu? Neredesiniz lan? Bak şurada pusacağım. Adam gelince şöyle to yapacağım. İnşallah buradan gelmez. Şöyle. Kolum kaşındı lan. Nerede lan bunlar? Aha! Aldın mı lan onu? Ee, orada olduğumuz anda değil mi ezik? Şunu al. Nereye gidiyorsun lan sen? Ha, aldı onu. Lan. Oha, buraya gel. Burada adam var.
otuz altıya yirmi altı eziyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neredesiniz lan siz? Beraber gidelim, beraber kazanalım, hadi bakayım. Lan ödüm koptu ya. Sen yazıyor orada. Hadi. Lan adam ölmüş. Hayırdır lan sana, sen mi beni öldürmüştün herhalde? Öldürmüştü herhalde. Neredeler? Sen niye bekliyorsun lan? Adam gel adam gelirse mi? E, adam gelirse seni salak burada olsalar da. Lan adamı gördüm ben. Dur bir, aa gördüm şunu. Merhaba. Ya tam da ateş silahını aldım. Maç bitti ya ama yendik. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.